Arkadaşlar, bu parayı bulmamız lazım. Bu parayı bulmamız lazım. Akşam ödememiz var. Kafama sıkarlar benim. Ne yapın ne edin, bu parayı bulun.
Anlaşıldı patron.
Emrin olur patron.
O iş bizde patron. Hallederiz.
Lan anlaşıldıysa ne bekliyorsunuz? Kaybolun.
Emre patron.
Kaybolun. Lan biz bu salakları gönderdik ama bunlar bu işi başaramayacaklar. Akşam ödememiz de var. Topumuza sıkacaklar inan.
Ulan kaç yıldır bu adamın yanında çalışıyoruz. Bize niye bağırdı ya?
Adam haklı. Akşam halletmesek adam bizi duman eder.
Bence maçası sıkıştı, ondan bize bağırıyor. Hadi gidelim.
Kısa günün kârı beyler. Parayı da bulduk ha.
Haklısın oğlum. Böylesi her zaman denk gelmez ha.
Beyler, bu paraya el sürülmeyecek.
Manyak mısın lan sen? Neden?
Bakın adamın bir ton borcu var. Bu paraya el süremeyiz.
Yok yok, ben anladım. Bu adam kafayı yemiş. Parayı geri vermek istiyor ya.
Haklısın. Ne dediğini bilmiyor bu.
Saçmalamayın arkadaşlar. Ağlayan malı gülene yar olmaz. En iyisi gidelim bu adamın adresini bulalım. Hadi.
Abi bir bekle bekle.
Sen de dur.
Bir bekle abi bir bekle. Tamam biz bu parayı götürüp adama verelim. Patrona ne cevap vereceksin? Ondan sonra
Patronu karıştırmayın, bu aramızda.
öyle mi diyorsun?
Evet.
Hadi gidelim bak.
Hadi gidelim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yaptın? Çekebildin mi parayı?
Çektim Arif, çektim. Yalnız bu senin dişlerini bu ayda ertelesek. Biraz borçlar var. Borçlarımızı bir hafifletelim.
Sıkma be canlı abi. Bu ay da böyle olsun. Bir dahaki sefere dişlerimi yaptırırım.
Sana zahmet şu borçları bir kapatıver.
Ne oldu Adnan abi?
Herhalde adres burası.
Ne olacak Arif? Cüzdanı kaptırdık galiba. Cüzdan yok.
Yapma ya. Ne olacak şimdi?
Bütün para cüzdandaydı. Borçlar, kira, her şey gitti, ödeyemeyeceğiz.
Kapı çalıyor abi. Hayırdır inşallah. Kapı açık, buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur, kime baktınız?
Kusura bakmayın abi, sizi de rahatsız ettik ama.
Nasıl söylenir bilemiyorum ki.
Sizi dinliyorum arkadaşlar, buyurun.
Senden çok özür diliyoruz abi. Kusurumuza bakma. Sen yolda cüzdanını düşürdün, biz de senden habersiz aldık. Ama gördük ki gariban adamsın. Pişman olduk, sana cüzdanı geri getirdik. İnancın olsun bir kurşuna dokunmadık. Al cüzdanın hakkını helal et bize.
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? İstemsizce bana hayat dersi verdiniz. Demek ki helal para dönüp dolaşıp gelirmiş. Sizde kusur yok gençler. Asıl kusur sizi bu hale getirenlerde. Hakkım size helal olsun. Allah bize helal yiyenlerden nasip etsin.